Evet, merhabalar. Yine konuğumuz Seat Leon. Seat Leon cephesinde fiyatlar bir türlü yerine oturamıyor. 13 Nisan, yani bugün 12 Nisan, yarın itibariyle yepyeni bir fiyat listesi karşımıza çıkıyor. Başlangıç noktasındaki fiyat değişmezken özellikle otomatik şanzıman ve FR'da indirime gidilmiş. 1.0 DSG ve 1.5 TSI'da yapılan indirimleri hemen şöyle bir bakıyoruz. 305 bin lirayla 299 bin lira olan fiyatlar 305'ten 299 bine inmiş, 299 binden de 290 bine inmiş. Yani FR'da 9 bin lira, diğer tarafta da 6 bin liralık fiyat indirimi söz konusu. Leon cephesini anlamak mümkün değil. Ay başına fiyat zammıyla giren ürün hala %80 ÖTV diliminde ama fiyatları aşağı çekilmiş durumda. Kurun hareketi sürekli Leon'un fiyatlarını oynatıyor. Peki bu fiyatlarla ilgili sizin yorumunuz nelerdir? Golf'ün fiyatı ortada, yine kardeşi Octavia'nın fiyatı ortada. Hangi seçenek sizce mantıklı, yoksa %80'lik ÖTV dilimindeki araçları bir kenara bırakıp %50 ÖTV dilimindeki C segmenti ürünlerime bakarsanız bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.